İyi akşamlar. Bugün on beş Nisan iki bin on bir Cuma. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, Y G S'deki şifre kopya iddiaları ile ilgili adaylara mektup gönderen Ö S Y M, kitapçıklarda şıkların sehven sıralı olarak verildiğini, yani şıklarda şifre olduğunu kabul etti. Gelin şimdi biz sizi başka bir şifre skandalına daha götürelim. Evet, son günlerin popüler yarışması Kastır Şef'teyiz efendim.
Evet arkadaşlar, ikiniz de bir şekilde finale kadar geldiniz. Gerçi bana sorarsanız sizden kastır şef olmaz, hatta sizde <laughs> olmaz ama neyse. Şimdi önünüze çeşitli malzemeler dizdik gördüğünüz gibi. Şimdi bunları doğru sırayla kullanıp en güzel yemeği yapan birinci olacak. Anladınız mı? Hadi bakalım başlayın.
Şimdi başlayalım da bir dakika şefim, benim bu duruma itirazım var.
Allah Allah, neye itiraz ediyormuşsun?
Şefçim, siz rakip yarışmacıya şifreli malzeme vermişsiniz.
Şifreli malzeme mi?
Evet, bak yemeği yapmaya en büyük malzemenin sağındaki malzemeyle başladı, gördün mü? İtiraz ediyorum ben bu duruma kardeşim. Malzemeler baştan dağıtılsın.
Ya şehven olmuştur o, devam et sen.
Vallahi ben sehven mehven anlamam. Gerekirse mahkemeye giderim arkadaş. Yarışmanın tekrarını istiyorum.
Ya bana bak, sen bana cevap verme, çabuk yap şu yemeği, hadi diyorum.
Bana bak, benim şakam makam yok. Şef mef dinlemem. Alırım var ya bu C şıkkını şimdi senin bir tarafına.
Ne? Bana ha? Prodüksiyon! Kırbacımı getirin çabuk!
Lan oğlum bak, yakarım burayı. Yemin ediyorum bu mutfağı yakarım ulan. Bana hile yapmayın. Bana hile yapmayın. Kaldıramam bir daha. Kaldıramam bir daha bu durumu. Kaldıramam bir daha.
Ah. Ana! Manyağa bak! Ne yapıyorsun lan sen?
Yakarım dedim oğlum sana burayı, yakarım. <laughs>
Şefim, arkadaş cinnet geçiriyor galiba, kaçalım. Ne oluyor ya? Ne biçim? Ne, niye dellendi şimdi bu? Hani psikopat rolü benimdi bu yarışmada. Ya bırak rolü molü şimdi. Çocuk Y G S'den çıkıp yarışmaya katılmıştı. Psikolojisi bozulmuş herhalde. Yürü kaçalım, yürü çabuk.
Artık bana kimse hile yapamaz oğlum. Yakarım bu mutfağı, yakarım.
Sayın seyirciler, Trakya Üniversitesi Edirne Tıp Fakültesi'nde görevli asistan doktorlar çalışma şartlarının iyileştirilmesi için yaptıkları eylemde hastane önünde davul zurna eşliğinde göbek atıp halay çektiler. Son zamanlarda örneğine sıkça rastladığımız bu yaratıcı doktor eylemlerine dün bir yenisi daha eklendi. Buyurun hep beraber izleyelim efendim. Doktor bey iyi günler. Doktor bey, bu, bu ne hal yav?
Oho, hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Geçen hafta yaptığımız göbek atmalı eylemden sonra bu hafta da sizleri oynatmak istiyoruz ve diyoruz ki müşteri değil hasta, ticarethane değil hastane. Haydi hep beraber söylüyoruz. Tedavine beni çağır hastacığım, İstersen hekimin olurum senin. Ey, ne oluyor ya burada?
Bu doktor kim diye soran olursa dahi.
Aa, doktor bey eylem yapıyormuş da.
Oo, sinüzit hastası Cevdet amca, siz de hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bu şarkı da o zaman size gelsin. Sanki ağrıdı başım, nanay sızladı dişim, nanay sinüzitliyim, nanay nanay canım, nanay nanay gülüm, nanay.
Aa, doktor bey.
Oo, Basur hastası Sinan Bey de buradaymış. Dün yine acıyı fazla kaçırdınız herhalde. <laughs> Hoş geldiniz efendim. Bu şarkı da size gelsin. Artık yemeyeceksin. Bütün kabahat senin. Ne kadar ağlarsan boş boş, ne kadar bağırsan boş boş, acı yemeyeceksin. Haydi elleri göreyim Allah.
Vallahi bizim doktor iki gündür nöbet tutmaktan hafiften balatayı sıyırdı galiba. Yazık, çok da genç görünüyor. Ne yalan söyleyeyim, üzüldüm vallahi ya.
Haydi canım, oturmaya mı geldik buraya? Haydi hep beraber eller. Doktor divanım, doktor doktor divanım, ateş yaşım canım, o şafi.
Sayın seyirciler, partilerin aday listeleri kesinleşti. Listelerde göze çarpan en önemli şey ise bütün partilerin her fikirden insanı kapma yarışı yapmaları oldu. Ortaya çıkan listelere bakınca hangi parti hangi görüşe sahip anlamak pek de mümkün değil. Öyle bir durum meydana geldi ki tam bir vekil çorbası. İzliyoruz efendim. Heh, şöyle biraz daha karıştıralım. Oo, güzel olacak gibi görünüyor ama Selimcim, sanki bir eksiklik var bu çorbada ya.
E, haklısınız başkanım. Muhafazakar adayımız az ondandır. Bakalım şimdi nasıl olacak? Bir tane muhafazakar aday atalım içine. Gel bakayım.
Eh, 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 şey yapalım, karıştıralım.
Hoppa! <laughs> Evet. Bakın bakalım. He, şimdi nasıl olmuş başkanım?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, biraz daha iyi gibi ama hala bir eksiği var.
Ha, o zaman biraz da liberal, biraz da emekli asker koyalım biz buna en iyisi. Gel bakayım. Haydi hop. <laughs> Evet. Şimdi he?
Dur karıştırayım biraz daha. Heh, bir daha tatayım.
Hmm, yani şimdi de şey eksik gibi. Yani böyle popüler birileri lazım sanki.
Ha, ayıp ettiniz başkanım, hemen bulurum. Şimdi bir tane sanatçı atalım, bir tane de topçu atalım için önce. Gel bakayım, sen de gir. Ha, he. E, tabii ne olur ne olmaz biraz bürokrat, birkaç il başkanı, bir de kadın da atalım, sonra laf ederler. Siz de gelin bakayım. Hadi çabuk çabuk çabuk, hoppa. Ha.
At at at. Yalnız şey diyorum, bir de gazeteci de atalım. Şuradan azıcık aşiret reisi, buradan da biraz merkez sağcı. Şöyle hop.
Ha. Solcu bir de eski sosyalist de atalım. Gel bakayım, hoppa.
Ha, bir de milliyetçi attık mı tamamdır bu iş. Ha, ha.
Ha, hadi bakalım.
Şimdi bir karıştıralım, karıştıralım. Nefis karmamızdan tadalım. Hmm. Ee, bu ne lan?
E, ne oldu sayın başkanım?
Oğlum bu ne lan? Hiçbir şeye benzememiş bu. Saçma sapan bir şey olmuş.
Ee, ama başkanım siz de çorbanın içinde hepsi olsun istediniz. Öyle dediniz, öyle değil mi? Ama öyle olunca da işin tadı ahan da böyle kaçıyor işte. Ne yapacaksın?
Ne yapacağız canım da ne bilemedim yani. Hep eksik hep eksik, sonra da böyle oldu işte.
Durun bir de ben gireyim içine. <laughs> Hoppa!
<laughs> Lan çık lan oradan. <laughs> Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Pazartesi görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.